Herkese merhabalar arkadaşlar, ben New Day New Game'den Enes. Bugün sizinle bir Hunger Games videosu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar ve oyunda birkaç şeyden bahsedeyim önce. Hunger Games oynuyorsanız ilk olarak yani oyunun başında nereye gideceğinizi seçmek çok önemlidir. Benim daha demin gösterdiğim binaya gideceğim. Ve oyun başlamadan önce en az 5 saniye önce sprint atmaya dikkat edin ve hangi sandığı alacağınızı seçin. Ve sandıkta kılıç görürseniz hemen kılıcı almaya dikkat edin. Yani sandıkta kılıç görürseniz hemen onu almalısınız. Ve biraz FPS düştü benim oyunda. Neyse, diamond almıştım ama gelmedi. Çok saçma sapan bir şey oldu. Bir tane altın elmam var yani. Olabilecek en kötü ellerden biri değil. Yani sandık bile alamayabilirdim ama yine de neyse, devam ediyorum. Bu binada 3 tane chest var. Bu binayı geçip arkada binalar var. Oraya gitmeyi planlıyorum. Bu binanın üstünde 2 chest var. Umarım en azından tahta balta bile çıksa süper olur diyorum yani. Tahta balta bile düz yumruktan iyidir. Bakalım. Bir burada var. Bir de şu küçük ev mi diyeyim? Yangın merdiveninin olduğu bölge mi diyeyim? Ne diyeyim? Onun arkasında var. Hemen şimdi alacağım, gösteriyorum. Evet, işte burada. Tahta balta, evet. Güzel oldu bu. En azından yumruktan iyidir. Altın ayakkabı çok düşük veriyor ama yine de giymek iyidir. Güzel gözüküyor. Sarı sarı ne güzel. 2 saat inmekle uğraşmayacağım. Aşağı atlayacağım. Neyse, canım dolar zaten açtığım full. Şu ne itfaiyesi ya? İtfaiye arabası olabilir, evet. İtfaiye arabasının içinde bir sandık var, onu alıyorum. Iron God gelsin bakalım. Ve şurada kule gibi bina var. Ona gitmeyi planlıyorum. Bakalım güzel bir şey var mı? Yemek sorunum yok şu anda. En büyük sorunlardan birisi de silah ve zırh. Yani bu ikisini gidersem yeter. En azından bir taş kılıç gelse ya da full deriden bir şey giysem bile yeter. Ha, güzel bak. Demirle zincir geldi. Yani çok fazla zırh sorunu çözemedim ama yine de işe yarar. Benim için şu anda nereye gideceğimi bilmiyorum. Ama havaalanına gitmeyi düşünüyorum. Bakalım oraya giderken ne göreceğiz. Ama havaalanına gitmeden önce şu binalara bir bakayım. Şu karşıdaki binada galiba sandık vardı ama olmayabilir. Bir bakayım yine de. Nerede? Nerede? Aa, neredeyim? Aa, mega lag. Süper lag. Lag'ın babası. Bu ne?
Açıl kapı. Elimde sopa var. Elinizde güçlü bir kılıç olsa bile düşmanla eliyle bir kılıçla, mesela düşmana örnek veriyorum. Düşmanda şuraya bir bakayım da önce bir. Lan bu kadar yaptınız yani. Bu kadar güzel bir tasarımda bulunuyorsunuz. Bari içine bir sandık falan koysaydınız. Belki de ben göremişimdir. Neyse. Ne diyordum? Düşmanda tahta kılıç varsa, elinizde sizin taş kılıç varsa düşmana göstermemeye dikkat edin. Eğer göstermezseniz sizi öldürmek için yaklaşık bir anda taş kılıç çıkarıp öldürebilirsiniz onu. Burada sandık vardı herhalde. Yokmuş. Neyse, boş boşuna girdim buraya da. Şöyle bir bakayım da etrafa. O yüzden sopayla dolaşıyorum. Tahta balta daha iyi bundan ama sopayla dolaştığım için bende hiç silah yok sanıyorlar. Tahta balta az da olsa bir üstünlük sağlıyor bana. Neyse, adam biri beni kovalıyor yani, sanki bende de bir şey var. Aa, bot. Taş kılıç çıksaydı da alacaktım da çıkmadı. Bu çok işe yarayan bir alet. Olta. Balık tutmaya geçtim. Zaten Hunger Games'te balık tutma nadiren oluyor yani. Kimse yoksa etrafta. Balık tutup yiyebilirsiniz. Neyse, onu geçtim. Birisi sizi kovalıyorken ona vurup onun sprintini durdurabilirsiniz. Ve siz devam edebilirsiniz. Ha, bir dakika, ne oldu? Ah, orada savaşıyorlar. Aa, süper planım var. Şimdi bu iki savaşları sana arkadan gidip dalsam ikisini de alırım. Süper olur ya. Ha, geliyorum, bekleyin siz, bekleyin. Hadi bismillah. Aa, ikisi birbirinin canlarını şimdi yarıya indirdi. Ben tahta baltayla girsem bile alırım inşallah. Hadi bismillah. Dal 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 dal, geber geber. Zıplatacağım seni, gel. Gel buraya gel. Gel ha, bir de arkasını dönmüş de alıyor. Bu niye durdu? Sen de öldün oğlum. Nereye kaçıyorsun? Ha, sen de geber. Yani süper bir şey oldu ya. İkisini de aldım. Tam de tahta baltayla. Yani arkadaşlar, bunda demek istediğim şu yani, tahta baltayla olsa bile nerede ne işte konuşamadım. Tahta balta bile olsa zor zamanlarda işe yarar. Benden hala kaçmaya çalışıyor. Nereye direniyorsun ki anlamıyorum. Kaçma, kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Buraya gel. Buraya gel, kaçamazsın benden. Ya hala korkutmak için. Neyse, boşver. Aa, FPS düştü. Aa, beni izliyormuş. Gel bakayım gel. Gel buraya gel. Oo, iki kişi birini öldürdü ya. Oo, bunu seviyorum ya. İkisi birbirine dalarken arkadan dalıyorum. İkisini de alıyorum. Oo, diamond düştü adamdan. Of, süper itemler var. Gelme buraya. Gelme. Gel. Devam et. Devam et. Beni görme bile. Devam et sen buradan. Gel, devam et sen. Devam. Gel, gelme gelme gel. Neyse. Ben devam edeyim. Aa, diamond geldi, süper. Mov git. Aa, chest plate. At şu ekmeği. At. At. Aa, iron sword. At. At. At bunu da at. Aa, bu süper. At.
At. At bunu da at. Neyse. Atmayayım. Şimdi ortaya gidip diamond kılıç yapmayı planlıyorum. Şu envanteri düzenleyeyim de. Koştur. Koştur ortaya. Elimde kılıçla dolaşmıyorum. Millet görüp saldırmasın diye. Hadi bakalım. Ya çok inşallah şöyle olmaz ya. Geçen bir oyunda ortada gidiyor diamond kılıç yapıyordum. Arkadan biri geldi, tak saldırmaya başladı bana. Var ya çok fena korktum ya. Neyse. Korkmayı da bırak. Bütün oyun fail oldu ya. Süper gidiyordum. Neyse. Hızlıca hemen, nerede bu stick? Gel. Aa! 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 Git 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 buradan, git buradan. Aa, olamaz. Nazar değdi. Aa! Yaklaşma, git. Git git git. Aa! Altın elmayı yemeye çalışacağım. Tek şansım o. Arkamdaki nasıl bir şey olduğunu da göremiyorum. Diamond kılıç falan varsa canım full dolmasını bekleyeceğim. Eğer bu mapta ortada koşuyorsanız şu platforma yakında koşmaya başlayın. Yani aa, uçtum. Git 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 git. Aa, aslında güçsüzmüş adam ya. Şu anda bir vurdum yarı canı falan gitti. O yüzden gelmiyor. Altın elmayı yersem öldürürüm hemen. Aa, aha yedim. Ya gel buraya gel. Bittin oğlum sen. Bittin. Bittin. Vursan da benim canım doluyor zaten. Bittin sen. Ha. Böyle böyle öldürürler adamı. Oha, adamda demir pantolonla demir kafalık varmış. Kafalık da değil. Kafalık nedir ya? Şapka varmış. Aa, Golden Apple sağ olasın. At bunu. At bunu. O ikisini de alınca demir setim tamamlanacak. Oo, süper. Süper, işte bu ya. İşte bu ya. Bunu seviyorum ya. Neyse. Yukarı ne yukarısı ya? Şuradan hemen şunları giyeyim. Sonra burada bekleyeceğim ya. Aa, her şeyi tamamladım ki ben. Demir setim var. Her şey demir. Kılıç diamond, yani başka ne yapabilirim? Yani en fazla gider bütün haritayı doluşur. Bütün diamondları alırım. Onunla da bir tane diamond şapka yaparım. Mümkün olduğunca Türkçe adını söylemeye çalışıyorum. Bakalım şimdi. Aa, bu ne böyle? Her şey üstümde ya. Şu envanteri bir boşaltayım. Adamın tipi de süper ya. Bir şeyi alırken falan ona bakmasını çok seviyorum ya. Yukarı bak aşağı yukarı. Hı. Neyse. 12 tane okum var. Süper. Ya benim envanter düzenleme şeyim şöyle. Eğer üstünde yani yay varsa, yani bow varsa, onun için ok da varsa oku en sona koyarım. Yani okun ne zaman biteceğini her zaman görürüm. Pusula varsa onu da koyarım. Bazı maplarda ortanın nasıl gideceğini bilmiyorum. Pusula işime yarıyor. Neyse. Altın elmayı 3'e veya 4'e koyarım. Kılıcı 1'e, oku da 2'ye koyarım. Yiyeceği de öyle sallarım 5-6'ya.
Yani böyle çok kullanışlı olur. Bir bakayım da şöyle odun kırarak niye kırdınız diyeceksiniz. İnternet falan gitti mi diye çok üzülürdüm ya böyle internet gitse. Neyse. Dua ediyorum şu anda. Bütün bildiğim duaları okuyorum. Neyse. Bir sürü altın elma istiyorum ben ya. Altın elma çok işe yarıyor. Daha demin beni kurtardı. Altın elmam olmasaydı ölmüştüm orada ya. Şuna bak. Her yerde item var. <laughs> Buraya birkaç kare atlamış olabilir oyun. Tam bilmiyorum. Neyse. Bekleyeceğim. Akşam olmak üzere zaten ya. Keki at, botu at, kılıcı at, bunu at, şunu at, onu at. At, at, at hepsini. He, bütün gereksizleri at ya. Şimdi bir adam gelir üstüne bir sürü diamond olur. Belli mi olur yani, gider. Diamond şapka yaparım. <laughs> Yani bundan sonra en iyisi zaten Diamond'sır yani. Yapabileceğim başka bir şey kalmadı. Oyunun son seviyesine ulaştım. Evet işte bu kadar. Ama süper oldu ya. Şans benden yana geldi. İki kişi orada birbirine dalıyordu falan filan. Neyse güzel oyundu. Bir de oyunun sonunda size bir sürpriz parkur haritası yaptım. MCSG serverlarında bekleme yerlerinde böyle bir harita olur, parkur falan olur orada. Onun için size bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videonun sonunda göreceksiniz bu videoyu. Bakalım şöyle bir kendime ok yapayım. Ya heyecandan yapamıyorum yani ya. O derece biri arkamdan gelecek de kesecek de falan diye heyecanlanıyorum, yapamıyorum ya. Neyse. Şunu koy oraya, oraya koy. Bakalım hava kararacak. Yani bir şey beklemiyorum aslında akşam olmasından da. Çünkü üstümde her şey var. Ne çıkarsa çıksın gerek yok bana. Yiyecek var. Altın elmam var. Kılıcım var. Gerek yok. Bakalım şimdi. Kimse yok etrafta ya. Niye gelmiyor bunlar? Canım sıkıldı. Aa, aha kutular doldu. Aa biri geliyor. Gel sen gel. Gel buraya gel. Gel, elimde diamond kılıç var. Sen ne için bana dalıyorsun ki? Elimde diamond kılıç var. Vuruşlarım bir kalp bir kalp götürüyor ya. Lan sen de geber. Sen neyin peşinde bana uzaktan uzaktan ok atmaya çalışıyorsun ya? Neyse. Bir şey yok aslında ya. Mesela şu sandıklara bakayım. Biri gelmez inşallah. Şu üstümdekileri atayım da bir. Çimen. <laughs> At şu tahta baltayı falan. Fakirler size. Golden Apple. Oha. <laughs> Her şeyde <laughs> bir sürü Golden Apple var ya. Of dehşet. 5 tane Golden Apple oldu. Aa 2 Diamond daha. <laughs> <laughs> Kılıç isteyen var mı şu an? Aa, 3 diamond. <laughs> 2 diamond sonra şapka yapıyorum. Başka ne yapacağım ki? Neyse. Deathmatch başlayacak şimdi. 15 saniye kaldı. Bakalım şimdi ne olacak? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi. Aa, evet başladı. Evet işte bunu seviyorum ya. Havada kalmış. Aa, yazık ona. 2'ye 2 yapacağız. Aa, ıskaladım. Aa, sandık açıyor. <laughs> Hiçbir şey yok, yazık. <laughs> Aa, varmış taş kılıç. Adamsın. Aa, tek attım. <laughs> Aa, buna da tek atayım. Süper oldu. <laughs> Oo, buna da tek attım. Aa, evet süper oldu. Evet. Evet arkadaşlar. New Day New Game'in başka bir bölümünde görüşmek üzere. Herkese mutlu Hunger Games'ler dilerim.